Merhaba arkadaşlar, ben Celil Babacan. Bugün sizinle birlikte kendi yaptığım e, treni deniyoruz. Bu arada arkadaşlar ben yeni bir YouTuber olmak için çalışacağım. E, yani oyun videosu, ders videosu, tarif videosu ve bu arada yanımda Hamza var. Eyvah, vagonu kırdım adamın. <laughs> Merhaba Oyun Pro, hadi ilerle. Oo, kendim yaptım. <laughs> Oğlum orada oraya kim oydu, doğru söylüyorum. Bir dakika dur, ben ilerleyeyim. Şöyle. <clears throat> Ulan Hamza, ulan Hamza. Seni döveceğim ha.
Bu ne lan? <laughs> Kim o?
Çekil, in. Çekil ulan. Yürü, baştan başlıyor.
Hayır.
Çakala bak ya sen. Koy sonra iki tane sandık. Ha, ben koydum.
Bunları birleştiremiyor muyuz ya?
Yok. Hadi ben birine bindim, sen de arkama bin. Bindi. Adam önüme binmiş. Neyse hadi bakalım. Gene bir sıkıntı olursa var ya Hamza, seni döveceğim. Evet, kendim yap.
Hayır.
Onu kim yaptı lan bu sefer? Hamza.
Hayır bak ben yapmadım, ben yapmadım.
Gel lan oradan.
Ee bunlar birleşmiyor ya.
He doğru lan.
Allah'ım bir doğru düzgün yapamadık ya.
E ben düzgün yaptım.
Sen düzgün yapmadın, sen beceriksiz yaptın.
Sus. Şu kırmızı raya koyarsın direkt giderler. Hadi de bin bin.
Biliyorum.
Oğlum neredesin ya? Neyse ben ilerliyorum. Hamza gelmese de olur. <laughs> Hadi bakalım. İlerleyelim. Bu da şu Oyun Pro'nun yaptığı vagon çok yavaş. Hamza!
Şuradaki vagonlar çok yavaş.
Neyse arkadaşlar ben videoyu düzeltiyorum. Hamza gene bozmuş. Ben düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndük. Hadi Hamza ilerle. Üzerindeki eşeği yaptık. Game mode'da oynuyoruz ve hadi bakalım. <clears throat> Bakıyoruz, yükseğe çıkıyorum ve atlıyorum.
Arkadaşlar.
Gene ne oldu arkadaşım? Gene ne oldu Hamza? <laughs> Ey Allah'ım sen sabır ver bana ya. Ne vuruyorsun lan?
Yanlış oldu.
Hmm.
Celil tutmayın beni.
Tutmayak da mancakça hareketler et değil mi? Neyse. Aha ben burayı düzelttim.
Lan.
Ana Hamza gel gel ha. Lan Hamza. Neyse tamam, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Celil tünele girdim.
Hadi. Yürü.
Çok güzel, çok güzel.
Ben yaptım. Kendi ellerimden. Burayı biraz rezil edemedim.
Çok saçma.
Bu arada like atıp abone olup bildirimleri açmayın Oyun Pro için. Neyse. Hadi. Şöyle şuna bin bin. Hadi ilerle.
<laughs> Evet.
Allah Allah. Bir sürü çıkıntı çıktı ya. Ananı satayım.
Şunu iki tane yapman lazım şuraya.
He, tamam arkadaşlar, ben şunu bir yap.
Va vagons.
Ben şunu bir yapayım da geleyim. Kır lan şunu. He tamam, kendiliğinden gider. Hadi bin.
Şimdi dur, en baştan geri başlayalım.
En baştan mı?
Evet.
Tamam yürü. Bu sefer hiçbir şey keyfimizi bozamaz. Bir de seninkini deneyecek bakalım. Ee,
Yavaş, çok yavaş. Öyle yavaş ki.
<laughs> kiminkini beğenirlerse gelir.
Uykun gelir.
Hadi.
Dur ilk ben başlayayım. Ne olursa ben söylerim.
<laughs> Hadi bin, ilerle, ben gidiyorum. Goodbye. Yaşasın ırkımız içine.
Hmm.
Lavın içinden geçmeyi de denedim de bir çılgınlık oldu. Bak, Herobrine sesi çıktı bunu yaparken, sonra o sonsuz çukura lav geldi. Hamza yapmıştır da kesin. Ben yaptım değil mi?
Yok vallahi yemin ettim.
O zaman Herobrine'in işi. Hadi ya Allah ya Bismillah. Eee gene çalışmadı bu.
<laughs> İmdat.
Dur. <laughs>
Acele. Öldüm mü?
Sonsuzluğa düştük lan. O zaman ben orayı ben orayı halledip geliyorum.
Oha.
Ee, ben de şu videoyu dondurayım. Ben orayı halledip geliyorum.
Givur oğlu givur.
Arkadaşlar düzelttik. İnşallah bir sıkıntı olmaz diyorum. Hadi Allah bismillahirrahmanirrahim. beş dakikası boşa geçti ya. Valla bir gün ende doğru giderik. End'den devam ederim. Ben öyle düşünüyorum. Yapak mı onu da?
Aa! Oy korktum.
O altın, elmas, zümrüt, redstone, medstone. Arkadaşlar bunu end'den de devam ettirmemi isteyenler videoma kalp malp atsın işte, ne diyorsa etsin. <laughs> Hamza beceremedi.
Lan niye öyle oldu?
Bye. Bye. Bye.
Niyemiş öyle baba?
Evet, sona geldik.
Ya ne game mode'dan çıktın ya?
Ne bileyim.
Aç geri game modu.
Açtım ulan, hadi de ağlama. Arkadaşlar videomuz da bu kadarlıktı. Eğer bir sonraki videomuzda ente gitmemizi istiyorsanız, e, ente yapmamı istiyorsanız yorum atın. Ha bak, videoyu unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın ha. Bu benim ilk videom diye beğenmemezlik etmeyin. Acı acı ederim. <laughs> Hadi görüşürüz.